Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar atış yapacağız. Ve neyle atış yapacağız? İşte bununla. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bir saniye. Beni hemen linçlemeyin bu arada. Bu tabanca oyuncak bir tabanca. Bilgilendirme olsun. Şarjörü çıkıyor. İçinde mermiler var. Bu mermiler boncuk. Boncuk tabanca. Havalı tabanca mı? Öyle bir şey deniyordu. Bunu ben kesinlikle kullanmıyorum. Bunu ben sadece mesela bunun gibi videoda ve bir yere gittiğimde yanımda bulunduruyorum. Çantamın içine koyuyorum. Heh. Şöyle sanmayın. Ben bunu Şöyle sanmayın. Ben bununla birisine sıkmıyorum. Sadece bizim buralarda çok fazla köpek olduğu için. Heh, köpekleri de sıkmıyorum. Yanımda götürüyorum. Bunu böyle çıkarttığımda köpekler direkt korkup kaçıyorlar. Ve buradaki tüm köpekler de e, saldırdıkları için mecburen bunu aldım. Ben de sorun olarak. Sorun muydu? Yok. Her neyse. Arkadaşlar tabancayı e, açıklayayım size şöyle. Tabanca e, güzel bir şekilde duruyor. Şöyle. Evet. Şurada bir tuş var. Bakın. Gözüküyor mu lan? Odakla kamera. Kamera odakla. Odaklamıyor. Her neyse şuradaki bir düğme var. Gözüküyor zaten. Bu düğmeye bastığımızda altındaki şarjör çıkıyor. Bir saniye. Evet, devam edebiliriz. Bunlardan iki tane gelmiyor bu arada arkadaşlar. Sadece benden bundan bir tane daha vardı. Ve daha güzeldi. Be beyazdı böyle, çok güzeldi. Buldu. Ben de onun şarjörü bu değil mi? Aynen, onun şarjörü buydu. Bu da şu ankinin şarjörü. Aynı zaten. Gözüküyor. Köpekler saldırıyor, duyuyorsunuz zaten. O yüzden kullanıyorum bunu da. Ama sıkmıyorum, haberiniz olsun. Böyle işte. Böyle de paket paket mermileri var. Şöyle. Ve bunlar farklı renklerde olabiliyor. Ve renkleri de bildiğim kadarıyla atış hızını, sertliğini etkiliyor diye biliyorum. Ee, bu video çok kısa olacağı için e, paketi en kötü vuran mermilerden aldım. Çünkü kısa çekeceğim. Atışımıza en az şarjörle başlayalım.
Ama videonun içinden geçtin abi. Yakışıyor mu sana da ya? Ee, şimdi şey deneyeceğim. Nereye atsam belli olur. Şöyle ben yaprakları ateş edeyim arkadaşlar. Şöyle siz de görün biraz. Ah. Bir saniye arkadaşlar. Aha! Sıktı lan. Gözüme geliyordu. Sekti gözüme geliyordu. Bunu şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Şu yeri var ya. Şu yeri var ya. Şurayı şöyle çekiyorsunuz. Vuruyorsunuz. Hop, mermiyi taktık. Kamerayı koyacağım. Koydum kamerayı da. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben ateş edeceğim bunlara. Ve size göstereceğim. Üf! Çok pis deldi. Çok pis deldi. Oh, kamera gitti. <laughs> Çok pis düştü. Kamera da çok pis düştü. Çok güzel ateş ettim. İnşallah bulurum ha. Arkadaşlar bakın göstereceğim size. Bakın şuradan deliği görüyor musunuz beni? Bu delikten geçti mermi. Aynen öyle. Şimdi bir daha atacağım. Bir saniye başka bakayım nerelere vurabilirim. Yok gibi gözüküyor. O ne lan öyle? Sana bir şey yapmayacağım köpek. Yok. Yapılmaz ondan. Kendimi tanıtıyorum videosu da burada olmuştu. Tam bu duvar. Ama şunlar yoktu, bu dolaplar. Bu araba da yoktu. Ama artık var. Çok geçtiler buradan içinden. Artık oyun oynanmıyor vesaire vesaire. Ondan dolayı pek de video çekesim gelmiyor. Şimdi bir ateş daha yapacağım. Kaç mermim kalmış? Son bir mermim kalmış. Ondan sonra diğer şarjörüme geçeceğim arkadaşlar. Diğer şarjör de bittikten sonra bunu açıp tekrar içine dolduracağım. Bir atış daha yapıyorum. Evet, çekiyorum silahımı. Düştü mü lan? Var var içinde. Şimdi nereye vurayım? Şuna vuracağım. Uy, çok pis girdi. Gene çok pis girdi.
Nasıl onu göstereyim. Bakın. Bu ikinci vurduğum atış sanırsam. Evet lan, ikinci vurduğum. Diğeri nerede? Sen bu muydu? Burada bir yerdeydi. Nerede lan? Heh. Diğeri de bu. Çok güzel vuruşum. Ama tek sıkıntı var. Buradan vuruyorum ya. Buradan vurduktan sonra kamerayı bir daha alıp koşa koşa buraya gideceğim. Ve yaprağı kaybetmemem gerekiyor. Hani vurduğum yaprağı bilmem gerekiyor. Tekrar kameramızı koyalım. Bu sefer çok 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 farklı bir yere vuracağım ve uzak bir yere vuracağım. Ama oraya yetişemem. Nereye vurabilirim? Dur lan, bunun içinde mermi yok. Aynen. Şarjörümü değiştiriyorum arkadaşlar. Aynı ki düğmeye basıyorum. Ve şarjör çıkı, çıkıveriyor. Sonra diğer şarjörü takıyorum. Şarjör yüksek ihtimal bunları. Aa, gene gitti. Bak düşüp düşüp duruyor, kırılacak şimdi. Aa, kırılmış zaten biraz. Bak. Çok güzel <laughs> düşüyor ama. Şimdi bir atış yapacağım. Nereye vurayım bunu? Bu sefer buraya vuracağım. Gözüküyor değil mi? Aynen. Ay vuramadım ya. Tekrar. Üstünden geçti. Vurdu. Öyle kolay değil nişan alması. Çok kolay gibi gözüküyor ama elin ikide bir titriyor. Sadece bende mi oluyor bilmiyorum. Ama bu çok pis geldi bakın. Şuradaki şeyi görüyor musunuz? Bakın. Şurada delik var ya, bu üstten geçen. Bu da <laughs> diğer vurduğum. Bak çok pis geçmiş. Çok güzeldi lan. Çok güzel delmişim bu arada. on dakikada olmuş. on bir dakika olmadan bir tane daha atayım size göstereyim. Direkt vuruyorum arkadaşlar. Nereye vurayım? Tam iki, iki tane vurursam çok iyi olmaz mı? Yüksek ihtimal iki tane deldim arkadaşlar.
Uy, giderdim. Bakın. Buna vurdum, bakın şurası. Burası değil yalnız, burası. Sonra bunun arkasından geçti burası. Abi. Yani bakın şöyle. Bakın. Gözüküyor. Çok iyi vurdum bu arada. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşunu açarak videomuzdan haberdar olmayı unutmayın diyorum ve bay bay.